Kamera mı şimdi?
Hmm.
Tuana salata yiyeceksen al önüne yavrum.
Bitti zaten.
Bitti mi?
Hmm.
Domates koyayım mı? Tuana. E cevap verir misin Tuana'cığım?
Hanım, nasılsınız?
Arda çık oradan.
İyiyim Can Nazım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Kahvaltı yapıyoruz işte, ne yapalım?
E, çok da güzel kahvaltı yapıyorsunuz ya.
Hayır, çık oradan oğlum.
Evet çok güzel şimdi. Herkes burada olsa, kızlar da burada olsa şimdi daha da güzel olur ama.
Güneşi bu yana alayım.
Ne yaptın ekmeği? Dur küçüğünü vereyim, yarım vereyim dur.
E bunu niye yemiyor? Babam ekmeği anne.
Yağlı istemiyor yani. Yağlı mı istemiyor bunu?
Tamam istemiyorum.
Dur, aa, Ümeyra öyle verme. Öyle yemiyor o zaman. Yemiyor Ümeyra, ziyan olur.
Gel.
Yer.